Herkese merhabalar, videoma kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Teşkilat dizisi analiziyle karşınızdayım. Teşkilatta yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Altay ve Neslihan cephesinde neler yaşanacak arkadaşlar? Altay Binbaşı hep Neslihan'ın korumalığını mı yapacak yoksa arkadaşlar bazı görevlerde de yer alacak mı? Evet arkadaşlar, hep e, Neslihan'ın korumalığını yapmayacak. Tıpkı Ömer gibi operasyonlarda da yer alacak arkadaşlar. Detaylar geldikçe de zaten teşkilatla ilgili ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Teşkilat reytingleri nasıldı? İlk haftaya göre sezonun ilk bölümü gerçekten reytingler gayet iyi durumdaydı. Teşkilat Tolga Sarıtaş e, transferi gerçekten teşkilata yaradı diyebiliriz. Dediğim gibi arkadaşlar, sizler de teşkilat hakkındaki düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni sezona bomba bir giriş yapan teşkilatta önümüzdeki haftalarda da reytinglerin daha da artacağını düşünüyorum. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.